Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Bugün sizlerle muhteşem bir tarifle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi ilk önce suflemizi yaptık, sonra poğaçalarımızı fırından sıcak sıcak çıkardık ve şimdi ise sıra bomba bir tarifte damla çikolatalı kurabiye yapıyoruz. Gerçekten beni bu tarif çok mutlu ediyor. Şimdi isterseniz ilk önce bir jeneriğe girelim, sonra malzemeleri sayarız. yüz yirmi beş gram margarin, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı damla çikolata ki, e, dilerseniz bu kadar koyabilirsiniz. Eğer her yerinde damla çikolataları olmasını istiyorsanız bu kadar koyun. Biz öyle çok fazla damla çikolatalı beğenmediğimiz için bu tarifi yarım çay bardağı kullandık. Siz dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Tekrardan tekrar edeyim dedim. Ve dilediğiniz kadar, yani yeterince un. Yoğururken un işimize yarayacak. İlk önce yağlarımızı tabağa koymaya başlıyoruz. İlk önce margarinimizi, sonra tereyağımızı, sonra ise sıvı yağımızı aktarabiliriz. Bu malzemeleri koyduktan sonra pudra şekerimizi, nişastamızı, kabartma tozumuzu ve şekerli vanilimizi ilave ediyoruz. İşte şimdi sıra bomba lezzetimizde, damla çikolatalarımızda artık karışımımızın içine ekleyebiliriz. Şimdi karışımımıza un ilave ederek güzelce yoğurduk. Karışımımızın kulak memesi kıvamında olması lazım. Yani elimize aldığımızda yumuşaklığını çok güzel bir şekilde hissetmemiz gerekli. Şimdi bu karışımlarımızı ne mi yaptık? Güzelce top top haline getirdik ve işte bu şekilde de tepsimize dizdik. Toplarımızı küçük küçük hale getirmemiz lazım. İşte hepsi aynen bu şekilde olacak. Şimdi fırında ne mi olacak? iki yüz derece ısıtılmış fırında tepsimizi tam ortaya koyuyoruz. Bu kurabiyeler yaklaşık on dakika pişecek. Tabi bu kurabiyeleri eğer siz böyle tam kurabiye kıvamında değil de biraz yumuşak yemek isterseniz yedi dakika ile dokuz dakika arasında pişirebilirsiniz. Fırınımız tamı tamına iki yüz derece sıcaklıkta olması gerekli. Kurabiyemizin pişmeden önceki son hali bu. Ve sonu da aynen böyle oldu. Diğer videolarımıza bakmadınız mı? Kardeş kanalımızı da desteklemeyi unutmayın.